WandaVision belki geçen haftadan beri tüm Marvel fanlarının hakkında çıldırıp durduğu şey olmayabilir ama heyecanlananlar olduğuna eminim ve bunun sayısının ileride artacağına da eminim. 3. bölümün gelmesiyle beraber geçen bölümlerin aksine sadece eğlenceli olmaktan çıkıp minik detayların çok daha fazla gösterildiği, hikayenin belli noktalara ulaştırıldığı ve gelecekte olabilecekler için ciddi hazırlıkların yapıldığını gördük. Hepsi de çılgın cadımız sayesinde. Tabii ki bölüm yine fazlasıyla eğlenceli ama farklı bir tarzda. Yine de fazla uzatmaya gerek yok. Karşınızda WandaVision 3. bölüm. Tabii ki 25 dakikalık bu kısa bölüme baktığınızda bir ana olay örgüsü ve ana bir hikaye var. Bu da tabii ki Wanda'nın doğum hikayesi. Zaten geçen bölümün sonunda, yani işte ikinci bölümün sonunda Wanda'nın hamile olduğunu görmüştük ve bu hamileliğin ne kadar hızlı bir şekilde ilerlediğini de bölüm içinde zaten an ve an görüyoruz. Genel olarak 60'lar temasına geçildiğini söyleyebiliriz. Aslında renkli temaya ilk geçiş Amerikanlarda 50'lerde olsa da genel olarak dünyada 60'larla 70'ler arası bir dönemde, o yüzden bizim için 60'lar. En azından bu in color muhabbeti yani. Ama tabii ki yani önemli olan tabii ki de bölümün renkli olması değil, Wanda'nın doğumu. İkizlere hamile ve çizgi romanları okuyanlar zaten bunun ne anlama geldiğini biliyor. Dizide de zaten Billy ve Tommy olarak bahsettiğimiz bu çocuklar çizgi romanlarda aslında Wiccan ve Speed isimli süper kahramanlar. Wanda aynı şekilde benzer bir hikayede Vision'la çocuk yapamadıkları için Mephisto isimli bir şeytanın güçlerini, daha doğrusu yaşam enerjisini kullanarak çocuklardan kendini hamile bırakmıştı. Ama yaşanan belli başlı olaylardan sonra ne yazık ki çocuklar ayrı düşmüştü. Sonradan büyüdüler, evrene geri döndüler falan filan. Tabii ki de MCU ve WandaVision böyle bir rota izlemiyor. Wanda çocukları gene yapmış ama herhangi bir şekilde Mephisto'nun enerjisini kullanma gibi bir durum en azından şu an görünenlerde yok ama ileride ne olur bilemeyiz. Yine de Billy ve Tommy'yi görebilmek tabii ki güzel. Biz zaten çizgi roman okurları olarak Wanda'nın bir çocuğa hamile olmadığını biliyorduk. Ama tabii ki de bilmeyenler varsa da bölümün sonunda bir anda böyle sürpriz bir şekilde bir ikiz göstererek yani bilmeyenleri şaşırttılar. Ama yine de güzel miydi derseniz tabii ki güzeldi.
Yeah, it's not working. I can still feel it.
Ama tabii ki de bunun önemli kısmı tam olarak hani işte çocuklar doğdu falan filan değil. İşin bir de Vision kısmı, biliyorsunuz zaten hani Vision normal şartlarda Wanda'dan çocuk yapamaz. Hani malum o bir robot, hani android ama robot işte, hani yok bir şeyler. Doğal olarak insanlar Wanda'nın neden ikinci bölüm sonunda hamile kaldığını anlamamıştı ve biz de ister istemez teoriler üretmeye gitmiştik. Bu bölüm istediğimiz aslında teorileri biraz daha açıklar nitelikte. Vision'ın Wanda'nın yaptıklarından haberi yok ve şu an yaşanan her şeyi Wanda kendi kontrol ediyor. Kendi için bir hayal ortamı oluşturmuş ve bir nevi rol yapıyor. Oradaki herkesi Wanda kontrol ediyor ve dediğim gibi Vision bu olaylardan habersiz normal bir şekilde yaşadıklarını sanıyor.
Koca bir bölümü aslında Vision ve Wanda'nın böyle doğum şeylerini, böyle sancılarını mı denir artık ona? Doğum stresini mi denir bilmiyorum, böyle uzun bir süre onu görüyoruz. Odayı dekore ediyorlar. İşte ne bileyim nefes alma tekniklerine çalışıyorlar. Vision böyle inanılmaz bir şekilde Wanda'dan daha bile heyecanlı oluyor. İşte klasik eski hamile işini gören baba tropları falan filan var orada. Çok daha heyecanlı aslında, yerinde duramıyor falan filan. İşte kısaca izlemesi gayet güzel bir bölümdü tabii ki ama dediğim gibi işin ana kısmı bu doğum hikayesi değil. Doğum hikayesi biraz daha çizgi romanları bilenlere ödül verme şeklinde yapılmış bir şey. Bizim ana odaklanmamız gereken kısım Monica Rambeau. Geçen bölüm kendisinden bahsetmiştim, hatırlıyorsunuz değil mi? Yani geçen inceleme bölümünde. Bu karakter Monica Rambeau. Spoiler yemiş gibi mi hissediyorsunuz? Yediniz. Çünkü ben de yedim. Ben yediysem siz de yiyin. Bu karakter Monica Rambeau ve Captain Marvel 2'de de gözükecek. Yani dizideki rolü bayağı önemli. Monica Rambeau'nun aslında Captain Marvel'daki şu küçük kız olduğundan, şu abla olduğundan ve ileride büyük ihtimalle önemli bir şey olacağından bahsetmiştim. Ki oldu da. Kendisi Sword'da çalışıyormuş. Şaşırdık mı? Evet şaşırttık. Ben Sword'da çalışmasını beklemiyordum. Ve büyük ihtimalle şu an Sword'da yanlış telaffuz ediyorum. Ya ben bir de dilci olacağım. Neyse işte kısaca Monica Rambeau da Sword'la çalışıyormuş ve kendisi dış dünyadan nasıl olduğunu bilmediğimiz bir şekilde Wanda'nın bu artık zaman kapsülüne mi denir, yarattığı gerçekliğe mi denir, oraya girmiş. Diğer insanlar aslında Monica'nın dışarıdan geldiğinin farkında ve doğal olarak bir şeylerin yanlış olduğunu hissedebiliyorlar. Mesela şu iki komşuya bakın mesela. Aralarında Monica hakkında konuşuyorlar. Tabii ki o dünyadaki adı Monica değil. Farklı bir ismi var orada. Hani komşu olarak farklı bir ismi var. Ama insanlar yanlış olduğunun farkında. Monica'nın evi yok, eşi yok. Nerede olduğunu kimse bilmiyor. Sürekli bir yerlere gidip duruyor ve arada Wanda'yı sürekli kontrol ediyor. Arada ve sürekli beraber uyumuyor ama Wanda'yı kontrol ediyor. Bilmemiz gereken kısım o. Ve dediğim gibi komşular durumu fark ediyor. Vision bile fark etmiyorken komşular fark ediyor. Vision komşuların fark ettiğini fark edince de ne oluyor diye gidip bir soruyor. İster istemez tabii ki. Monica'nın görevi de anlayabildiğimiz kadarıyla Wanda ve Vision'ı o gerçeklikten çıkarmak. Çünkü büyük ihtimalle Wanda'nın yaptığı şeyler bir şeylere zarar veriyordur ve Sword'un amacı da bunu büyük ihtimalle durdurmak ve içeri ajan gönderip duruyorlar. Geçen bölümde gördüğümüz uçak veya işte radyoda Sword'un yaptıklarından sadece bazıları. Bunun dışında ayrıca ikizlerin doğumu sırasında Wanda'nın Pietro'dan da bahsettiğini gördük ki ben bundan ilk bölümde bahsetmiştim.
I had a brother.
His name was Pietro.
Oh my God!
Fox'taki işte Quicksilver olan Evan Peters'ın da diziye bu şekilde dahil olacağını düşünüyorum. Çünkü alternatif evrenlerle karakteri bu hikayeye dahil edip sonra onu bizim dünyamıza çekmek inanılmaz iyi bir yöntem olur. Bence Pietro'yu gerçekten geri döndürmek istiyorlar ve hatırlamayanlar için bir altyapı yapmaya başladılar bile. Aslında Age of Ultron'da böyle Pietro'yu veya işte Peter'ı neyse artık görüp de unutanlar bu bölümü izledikten sonra lan kimdi ya bu falan diyecek ve internette gidip araştırınca hatırlayacak. Dediğim gibi bence Quicksilver geri döndürülecek ve onun altyapısını bence şimdiden ayarlamaya başladılar. Zaten Evan Peters'ın sette çekilmiş görüntüleri bile var ve eğer o görüntüler doğruysa teorim zaten çoktan kanıtlanmış bile. Bunun dışında aslında geçen ilk iki bölüm incelemesinde hiç bahsetmedim onlardan ama Marvel temalı böyle küçük ürünler de sanki böyle o dönemki markalarmış gibi davranılıyor. Mesela işte Strucker temalı bir saat vardı. Baron von Strucker'ın yaptığı işte Strucker temalı bir saat vardı. Veya Stark'lar mesela tost makinesi yapıyordu. Hani Howard Stark mesela ama tost makinesi yapıyor. Normalde hatta işte Captain America The First Avenger'da kullandığı böyle uçan araba için bir slogan vardı. Onu burada mesela tost makinesine çevirmişlerdi. Burada da benzer bir muhabbet var. Hydra markalı ürünü falan görüyoruz. İlginç, görünce böyle böyle bir şey de varmış güzel diyebiliyorsunuz. Tabii ki böyle inanılmaz büyük bir olay değil ama dediğim gibi izlemesi eğlenceli. Ve aslında genel bölüme baktığımda da şimdilik bu kadar. Daha ana hikayeye tam girmedik malum. O yüzden hani böyle 15 dakika 20 dakika falan gibi konuşma bir şansım yok. Ama evet, tüm detaylardan en azından bahsettiğimi düşünüyorum. Wanda'nın Pietro'da anlatmasından bahsettim. Monica'dan bahsettim. 60'larda büyük ihtimalle geçtiğinden bahsettim. Wanda'nın kendi evrenini oluşturmuş olduğundan bahsettim ve tabii ki Vision'ın henüz haberi yok. Ondan da bahsettim. Sword'un hikayede ne kadar önemli olabileceğini zaten sizlerle iki bölümdür konuşuyoruz ve evet bir de tabii unutmadan Vision'ın girişteki kolu. Aslında Disney son zamanlarda böyle minik hataları çok yapar olmaya başladı ama videonun yani işte daha doğrusu WandaVision'ın introsunda bu girişteki intro var ya, jenerik. Orada bir sahnede Vision'ın sağ kolu açık ve aslında normalde Vision formunda olmasına rağmen kolu gözüküyor. Paul Bettany'nin kolu, insan kolu. Evet, bu bir çekim hatası. Evet, bu bir yani hata. Evet, yanlış yapılmış ama yani bu Game of Thrones'daki Starbucks bardağı gibi değil. Bu kadar abartmaya ne kadar mantık var, abartmak ne kadar mantıklı bilmiyorum. Ama bilmiyorum, sosyal medyada insanlar bayağı laf ediyordu, o yüzden hani bahsetmezsem sanki hiç fark etmemişim gibi gözüküyor herhalde. O yüzden söylemiş olayım. Ama yani o kadar da sorun değil. Hani Mandalorian'daki kot pantolonlu adamı gördükten sonra o kadar da sorun olmuyor. O kadar sorun etmiyorum.
Ve bence Disney aslında kot pantolon giyen hani böyle set çalışanının Mandalorian'da yarattığı etkiyi gördükten sonra bence böyle WandaVision'ı biraz daha insanlara tanıtabilmek adına böyle minik şakalar yapıyor bize ve bilmiyorum, veya sadece yanlış yapmışlardır veya sadece çekememişlerdir, bilmiyorum. Her şekilde fena değil. Yani bölüm gayet güzel. Sonraki bölümleri artık biraz daha bekliyorum. Hani artık haftalık gerçekten merak ettiğim bir şey oldu ve sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Bölümü beğendiniz mi? Gelecek için teorileriniz var mı? Bunları yorumlara yazabilirsiniz deyip hafiften kaçıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ayrıca hazır videoda bitmişken sağdan ve soldan farklı videolara ve oynatma listelerine gidebilir. Alttaki tuştan da abone olabilirsiniz demeyi unutmamakta fayda var malum. Abone olmanız fazlasıyla yardımcı oluyor ve olursanız da çok memnun olurum. Ama yine de sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Seviliyorsunuz.